Manisa'da yirmi altı yaşındaki işletmeci ölü bulundu. Güzellik salonu işletmecisi yirmi altı yaşındaki Yeşim Akbaş, polis lojmanlarındaki komiser yardımcısının Doğan Can Yıldız'ın odasında başından vurulmuş olarak bulundu. Komiser yardımcısının ifadesinde, gece beraber olduk, sabah uyandığımda duşa girdim. Çıktığımda o şekilde buldum, intihar ettiğini düşünüyorum, dediği belirtildi. Kadın hayatını kaybederken, gözaltına alınan komiser yardımcısı, adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Kızının cinayete kurban gittiğini söyleyen baba ise, cezasını çeksin dedi. Aslen Kütahyalı olan Yeşim Akbaş ile Doğan Can Yıldız isimli komiserin, bir gün önce birlikte ilçe emniyet müdürlüğünün iftar yemeğine katılıp, fotoğraf çektirdikleri ortaya çıktı. Akbaş'ın vurulduğu tabancanın komiser yardımcısı Demir'e ait olduğu, cesetten alınan örneklerin laboratuvar tetkiki bitiminde ayrıntılı otopsi raporunun düzenleneceği belirtildi. Kızının cinayete kurban gittiğini öne süren Mustafa Akbaş, bu şüphelinin ilk vukuatı değilmiş. Manisa'dan Demirci ilçesine sürgün olarak gelmiş. En son benim kızımın başına patladı, serbest bırakılması çok kötü, adaletsizlik, dedi.